Birleşik Devletler'in başkenti Washington'dan merhaba. Bugün 6 Ekim 2023, ben TRT muhabiri Tuna Şanlı. Gündemde öne çıkan başlıklar şunlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ilk yaşandı. İlk kez Temsilciler Meclisi Başkanı oylama sonucu görevden alındı. Benzer son oylama 1910'da yapılıp Meclis Başkanı görevde kalmıştı. Bu kez Meclis Başkanı Cumhuriyetçi Partili Kevin McCarthy kendi partisinden 8 vekil ve Demokratik Partili vekillerin destek vermesi sonucu 210'a karşı 216 evet oyuyla görevinden alındı. McCarthy'nin görevden alındığı süreci harekete geçiren Cumhuriyetçiler yüksek kamu borçları ve sonu gelmeyen harcamalardan yakınıyordu. Aşırı sağcı olarak tanımlanan 8 Cumhuriyetçi, Meclis Başkanı Kevin McCarthy'yi bütçe görüşmelerinde demokratların ekmeğine yağ sürmekle suçluyor. Geçen hafta yaşanan bütçe krizi sonucu kamu kurumları kapanma noktasına gelmişti. Az sayıdaki Cumhuriyetçi vekil başta Ukrayna'ya silah gönderilmesi, Meksika sınırının güçlendirilmesi, sığınmacı statüsünün kısıtlanması ve Adalet Bakanlığı politikalarında değişiklik söylemiyle 2024 bütçe görüşmelerini tıkadı. Kevin McCarthy ise 45 günlük geçici bütçe çıkarılması konusunda adım atarak bütçe krizinin 1,5 ay ertelenmesini sağladı. Bu, Demokratların ve Başkan Biden'ın istediği bir adımdı. Bunun üzerine 8 Cumhuriyetçi Kevin McCarthy'yi Demokratların işini kolaylaştırdığı için görevden almak için harekete geçti. Onlara Demokratlar da destek verince oy çokluğuyla McCarthy meclis başkanlığına veda etti. Demokratların McCarthy'nin görevden alınması yönünde oy kullanması stratejik bir hamle olarak görülüyor. Demokratların bu yolla Cumhuriyetçileri siyasi kaosa sürüklemeyi amaçladığı yorumları yapılıyor. Cumhuriyetçiler çoğunlukta oldukları mecliste başkanı seçmek zorundalar. Yeni başkan için Jim Jordan, Steve Scalise gibi isimler telaffuz ediliyor. Kaliforniya eyaletinde geçtiğimiz pazar Türk ve Azerbaycan üst düzey diplomatları radikal Ermeni grupların sözlü ve fiziksel saldırısına maruz kaldı. Yunus Emre Enstitüsü'nün düzenlediği etkinliğe Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Hasan Murat Mercan, Los Angeles Başkonsolosu Sinan Kuzum, Azerbaycan'ın Los Angeles Başkonsolosu Ramil Gurbanov, Yunus Emre Enstitüsü Başkanı Şeref Ateş ve Amerika Birleşik Devletleri'nin DAEŞ'le mücadele eski özel temsilcisi Büyükelçi James Jeffrey ve Türk diplomatlar katıldı. Radikal Ermeni gruplar etkinlik sırasında salonda ve sonra dışarıda sözlü ve fiziksel saldırı gerçekleştirdi. Los Angeles polisinin müdahalesiyle olay daha fazla büyümeden önlenirken soruşturma açıldı. TRT soruşturmayı Los Angeles Polis Departmanı ile görüşerek ayrıntıları alan tek Türk basın kuruluşu oldu. Los Angeles Polis Departmanı Büyük Suçlar Birimi Başkomiseri ile görüşmemizde radikal Ermenilerin Türk diplomatlara saldırıyla ilgili büyük suç soruşturması yürütüldüğü ve nefret suçu, darp ve kriminal tehdit unsurlarının da ele alındığı belirtildi. Los Angeles Polis Departmanı Başkomiseri TRT'ye yaptığı açıklamada şimdiye kadar herhangi bir kişiyi gözaltına almadıklarını belirterek kapsamlı bir soruşturma yürüttüklerini ve Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na da sürekli bilgi verdiklerini kaydetti. Radikal Ermenilerin Türk diplomatlara ve yetkililere saldırısını çok endişe verici bir olay olarak tanımlayan Başkomiser, olayda nefret suçu söz konusu. Bu yüzden soruşturmada çok açık ve net olacağız. Amacımız bu suçları işleyen veya gerçekleştiren şüphelileri bulmak ve dolayısıyla tutuklanmalarını sağlamak ifadelerini kullandı. Eyalet yasaları gereği tutuklama ve gözaltına savcı karar verebiliyor. Demokratik Parti New Jersey Senatörü Bob Menendez hakkındaki rüşvet ve yolsuzluk davası 5 yıl önceki bir kazayı gündeme taşıdı. Senatör Menendez'in eşi Nadine Arslanyan, henüz senatörün kız arkadaşıyken New Jersey'de Aralık 2018'de otomobiliyle bir yayaya çarpıp ölümüne sebep olmuştu. O dönem kaza ülke gündeminde yer almadı. Ta ki 2023 yılının Eylül ayında Menendez hakkında rüşvet iddianamesi davaya dönüşene kadar. Senatör Menendez'in o dönem kız arkadaşı olan Nadine Arslanyan'ın yayaya çarparak ölümüne sebep olduğu kazadan birkaç ay sonra aldığı son model otomobilin senatörün rüşvet skandalında ele geçirilen otomobil olduğu ortaya çıktı. İddianameye göre Senatör Menendez, eşi Nadine Arslanyan'ın tanıştırdığı biri Mısırlı iki iş adamına yardım etmek için savcıyla görüştü. İddianamede Arslanyan, Nisan 2019'da 60 bin dolarlık sıfır otomobili aldı. Arslanyan'ın satın aldığı otomobilin peşinat ve aylık finansman ödemelerinin Senatör Menendez'in yardım ettiği iş adamı tarafından karşılandığı belirtiliyor. Birleşik Devletler Kongresi'nin tartışmalı senatörü ve ismi devamlı yolsuzlukla anılan Menendez ve eşi Arslanyan, rüşvet dahil 3 başlıkta yolsuzlukla suçlanıyor. Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanlığı görevinden ayrılan Menendez'e senatörlüğü de bırakması yönünde kendi partisinden baskı artıyor. Türkiye karşıtı birçok yasa tasarısı ve açıklamanın altında imzası bulunan Menendez, Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanlığı yaptığı dönemde Türkiye'ye F-16 savaş uçağı satışını engelleyen isimdi. Birleşik Devletler eski Başkanı Donald Trump ülke gündemindeki yerini koruyor. Hakkındaki 5. dava için New York'a giden Donald Trump, duruşmaya ara verildiği sırada mahkeme binasından ayrıldı. Donald Trump dolandırıcılıkla suçlandığı davada duruşmaya öğle arası verildiğinde salonu terk ederek Florida'ya döndü. Başsavcı Letitia James ise Trump'ın şovu sona erdi diyerek tepkisini gösterdi. New York yasalarına göre hukuk davalarında sanık bizzat katılmak zorunda olmadığı duruşmayı istediği zaman terk edebiliyor. Donald Trump katılmak zorunda olmadığı davanın ilk iki gününe katılarak Başsavcı Letitia James ve Yargıç Arthur Engoron'a yönelik sert eleştirilerini sürdürmüştü. Donald Trump 2024 seçim anketlerinde Başkan Joe Biden'ın önünde olduğu için hakkında davalar açıldığını iddia ediyor. Davanın kendisine yönelik bir siyasi suikast olduğunu iddia eden Donald Trump, "Bu dava rezalet. Daha önce hiçbir Amerika Birleşik Devletleri Başkanı buna maruz kalmadı," dedi. Bu arada yargıç mahkeme katibi hakkında aşağılayıcı bir paylaşım yapan Donald Trump'a sınırlı konuşma yasağı getirdi. Söz konusu paylaşımı silen Donald Trump bu davada görevli yargı ekibi hakkında açıklama yapamayacak. Donald Trump şirketlerinin ve mal varlığının değerini olduğundan fazla göstererek bankalar ve sigorta şirketlerini dolandırmakla suçlanıyor. New York'ta şirketlerinin lisansı iptal edilen Donald Trump'a 250 milyon dolarlık dava açılmış durumda.
Amerika Birleşik Devletleri tarihinin en büyük sağlık hizmetleri sağlayıcısı grevi devam ediyor. Kaiser Permanente'nin 75 bin çalışanı Kaliforniya, Colorado, Washington, Virginia, Oregon ve Washington DC'de 7 Ekim'e kadar iş bıraktı. Sendika genel zamlar, dış kaynak kullanımı, taşeron işçilere karşı iş korumaları ve çalışanların emekli sağlık yardımlarında güncellemeler talep ediyor. Doktorların katılmadığı grevde diğer sağlık çalışanları dahil 75 bin çalışan yer alıyor. Ülkenin en büyük sağlık hizmeti sağlayıcılarından olan Kaiser'de iş bırakan sayısı firma toplam çalışanının %40'ını oluşturuyor. Birleşik Devletler gündemini dinlediniz. Tuna Şanlı, TRT Washington.